Niloya ve Arin tahterevalliye biniyor. Bir önceki videoda annesiyle tahterevalliye binmişti. Şimdi Arin Niloya ile birlikte tahterevalliye biniyor. Anneciğim, Niloya mavi tahterevallide, sen de pembe tahterevallide misin? Evet. Hadi o zaman ben size yardımcı olayım. Niloya seni şimdi havaya kaldıracak, yukarı kaldıracak değil mi anneciğim? Sen mi onu kaldırmak istiyorsun? Tamam. Niloya nasıl? Eğleniyor musun Niloya? Evet Arin, ben çok eğleniyorum. Ben çok eğleniyorum. Teşekkür ederim Arin. Arin bak, teşekkür ediyor. Niloya'yı yukarı aşağı yapıyorsun değil mi anneciğim?
Evet.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Aşağıda, yukarıda.
Yukarıda. Evet çocuklar, bakın Niloya yukarıda aşağıda. Aşağıda yukarıda.
Anne,
Ne oldu anneciğim? Ne var orada? Fil mi var orada? Evet, fil var, gördünüz mü çocuklar parkta? Bir tane fil var. Evet, bir de sayılar var değil mi anneciğim? Çok güzel. Sayılar var, gördün mü bak? Evet çocuklar, bir sonraki videoda Arin ve Niloya eve gidecek. Bize abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Hadi Niloya in artık Niloya. Hadi in Niloya. Evet anneciğim inmiyor tahterevalliden. İnmediği için ben de videoyu kapatamıyorum çocuklar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.